Nasıl gözüküyorum ya bu arada? <clears throat> Nasıl gözüküyor?
Terli.
Hayvan terli değil mi? Çalışıyor mu? He? En azından şöyle. <clears throat> Gel. Miau. Bak ısırma kulağımı. Isırma. Allah yapma. Hadi in aşağı. İn aşağıya hadi. Yapma. İnecek mi acaba? <clears throat>
Gir.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir civciv ve kuluçka videosuyla daha karşınızdayız. Yine kedilerimiz bastı etrafımızı. Bakın böyle yavru kedilerimiz sağda solda. Her taraf yavru kedi kaynıyor. Biz de onlarla oynuyoruz. Vakit geçiriyoruz. Yaz sıcağındayız, Ağustos sıcağındayız. Üzerimizden de anlaşılacağı gibi biraz çalışmıştım. Kısa sürede hemen terledim. İkindin vakti olmasına rağmen son derece sıcak. Konumuz ne? Konumuz yaz sıcağında, Temmuz-Ağustos aylarında, yani son derece sıcak bir zamanda oluşan kuluçkalık yumurtalardan civciv çıkar mı, çıkmaz mı veya çıkım performansı nasıldır? Bunu işlemeye çalışacağız. Normalde denilir ki arkadaşlar, kuluçka zamanı bahar aylarıdır ve yaz mevsiminin ortasına kadar ki geçen süre içerisinde kuluçkalık işi yapılır. Diğer zamanlarda yazın ortasından sonra ve sonbaharda yapılmaz çünkü civciv çıkmaz gibi bir anlayış vardır halk arasında. Biz de bu bilginin doğru olup olmadığını test etmek istedik. Ağustos sıcağında izledik. Bakın şuradaki yumurtaların tamamı Ağustos sıcağında yapılmış ama buzdolabında bekletilmiş yumurtalar. Yani normalde sıcaklık zaten 38-40 dereceye falan yaklaşıyor gündüz zamanında. Zaten bu yumurtalar açıkta beklemiş olsa kesinlikle bozulur. Hem kahvaltılık olarak tüketmek için bozulur hem de kuluçkalık olarak kullanılmaz. Yine içeriği bozulur. Biz bu yumurtaları buzdolabında beklettik. Dün akşam çıkartmıştım. İşte bugün de tavuklarımızın altına koyarak kuluçka sürecini başlatacağız. Acaba bu 15 yumurtadan kaç tane civciv çıkacak? Şimdi bir tane Şşş. Dikkat dağıtıcı çok şey oluyor etrafta, kümeslerimizde. Şimdi bir tane tavuğun altına yaklaşık 15-16 tane yumurta koyacağız. Belki bir tanesinden verim oranı tespit edilemeyebilir, anlaşılamayabilir. İki tane gurk tavuğumuz var. Uzun süreden beri yatıyorlar fakat biz bir türlü altına yumurta koymamıştık. Yaz sıcağı olduğundan dolayı. Ama hem bir deney yapalım hem de o tavuklarımızın annelik ihtiyacını, içgüdüsünü karşılayalım düşüncesiyle böyle bir çekime başladık. Şimdi kuluçkahane olarak kullandığımız çamaşır makinamızın içerisine bir tavuğumuzu yatıracağız. Bir de karşı tarafta kedi kümesi olarak yapmış olduğumuz o küçük kümese de bir tavuğu yatıracağız. Altına 15-16 tane yumurta koyup kuluçka sürecini başlatacağız. Bu arada biraz evvel elimden bir tane yumurta düşmüştü. Kırıldı. Kediler o yumurtanın içeriğini yemeye çalışıyor. Şimdi hemen işlerimize başlayalım. Önce yumurtalarımızı yerleştirelim. Yaz da olsa, kış da olsa tavuklarınızı gurka yatırırken mutlaka altına toz bit ilacı dökün ve harmanlayın altlığı ile. Çünkü bitlenme tehlikesi var. Hele ki yaz döneminde sıcak zamanlarda daha fazladır. Onun için şöyle bir toz bit ilacı attık ve şöyle harmanlayalım. Şu yumurtaları bir çıkaralım bakalım. Aralarından belki kuluçkaya uygun olmayanlar vardır. Onları seçeceğiz, ayıracağız. Bunların hepsi Hint yumurtası arkadaşlar. Şöyle koyalım bakalım. Tavuğumuzun bir tanesi de çok sevinecek. Neredeyse 1,5 aydan beri gurk yatmaya çalışıyor. Gördükçe kaldırıyorum. Bir türlü vazgeçmedi. Ben de artık onu sevindireyim istedim. Burada 15 tane yumurta var. Tavuğumuzu bir getirelim bakalım. Zaten iç taraftaki kümeste yatıyor aylardan beri. Ben onu bir getireyim. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Aylardan beri yatıyorsun. Gel bakayım, altında da 3 tane yumurta almış ha. Neyse bunlar dura dursun. Gel bakalım seni bir yatıralım. Yazık hayvan. Hava o kadar sıcak ki. Bak bakalım. Nasıl? Sevindi mi bir sürü yumurtayı görünce he? Hadi geç içeri yat hadi. Geç kızım hadi. Şimdi yerini yabancılayabilir ama çoktandır gurk halinde olduğundan dolayı çokça yumurtayı görünce hemen gidip yatacak diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım kızım. Hadi ya Allah bismillah. Yapma yapma. Sen burada çok gurka yattın biliyorsun ama ortamı biliyorsun. Tamam.
Evet. Geç bakalım. Geç bakalım kızım. Geç bakalım. Geç bakalım hadi. Şöyle biraz alışsın ortama. Kapısını kapatalım. Bir de hemen şurayı hazırlayalım. Yine bir ilacımızı attık. Harmanladık. Yumurtalarımızı yerleştirelim. Sen mi yatacaksın? Sen mi yatacaksın kuluçkaya ha? Kedi çekil bakayım. Çekil oradan. Bakın yumurtaları şu şekilde koyduk. Şimdi gidelim tavuğumuzu alıp gelip yumurtaların üzerine yatıralım. Sevgili arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı yatırdık ama gündüz vakti olduğu için tavuk yatmak istemiyor. Bakın içeride ötüyor ve kafası gözüküyor mu bilmiyorum. Ama akşam olduğu zaman zaten akşam üzeri şöyle bir yarım saat 45 dakika sonra hava kararacak zaten. Yumurtaların üzerine yatacak. Sabaha kadar da o şekilde yatınca alışır ve kalkmaz. Böylece kuluçka süreci başlamış olacak. Şimdilik çekimlerimizi sonlandırdık. 10. günde yumurtaların döl kontrolü ile karşınızda olacağız. Sevgili arkadaşlar, biz dedik ki 10. günde görüşelim ama aradan 20 gün geçmiş, bizim haberimiz olmamış. İşlerin yoğunluğu nedeniyle günler ne çabuk aktı geçti. Bugün itibariyle civcivler çıkmaya başladı. 4-5 tane civciv gördüm altında. Şöyle bir bakalım. İş döl kontrolü de yapamadık. Hemen biz şimdi telefonun ışığını açalım. Bir bakalım, ben içerisine vitaminli su ve yem de koydum. Altında birkaç tane civciv gözüküyor. Şu yumurtaların döl kontrolünü yapacağız. Acaba kaç tane civciv var? Hatta şöyle bir çıkarsak mı acaba? Tavuğum şöyle az bir dur, gözünü seveyim. 2, 3, 4, 5 tane. Yumurtanın bir tanesi en köşede kalmış. Şu yumurtalara bir bakalım. Bunlar döllü olup olmadığını bilmiyoruz. Bu lamba gibi yananlar dölsüz demektir. Bunu kenara ayıralım. Dur tavuk, bir saniye, bir saniye bak. 2 dakika bekle. 2 dakika bekle bak. Dur şunlara bir bakıvereyim. Evet. Bu biraz şüpheli. Şu bir dursun bakayım şurada. Şunlara bir bakalım. Aldım altta. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bak şu sen olan civcivlerini altına al. O yumurtayı da hadi bu yumurtada dursun. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Biz 5 tane civciv saydık. Bir tane de oraya koyduk. 6'sı orada. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane koymuştuk. Bir tane de altında kırılmıştı. Geçen gün atmıştım altından. Yani 14 yumurtadan 6 tanesi civcive dönüşmüş. Ne demek oluyor yani yüzde kaçı? Bu tavuğumuzun altına koymuş olduğumuz yumurtaların %30-32'si civcive dönüşmüş. Bir de şuraya gelin bakalım. Burada durum nasıl? Burada sizinle çekim yapmamıştık ama şöyle yakından size bir gösterelim tavuğumuzu ve altındaki yumurtaları. Ben o gün bir tane tavuk getirdim buraya. Tavuk da böyle ürktü, yatmadı ve yumurtaları tepeledi. Kimisini kırdı, kimisini işte kirletti vesaire. Tavuğu kaldırdım, götürdüm, geri kümese koydum. Bir 3-5 gün sonra bu tavuk gurk yatmaya başladı. Artık onu buraya getirdim. Bakın şimdi tavuğu çıkartmış olsam belki de siz bu tavuğu tanıyacaksınız. Gel tavuğu. Gel bakayım, gel çocuğum, gel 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 gel. Tamam. Bakın bizim sorumsuz tavuk dediğimiz ve hiç uzun zamandan beri gurk yatırmadığımız tavuk. Bu şimdi gurk yatıyor. Bakın artık yeni yeni tüyler de çıkartmaya başladı. Sonbahar geldi artık, Ağustos'un sonları arkadaşlar. Bu da tüylerini yenileyecek bu tavuğumuzda. Altında da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane yanlış görmemişsem yumurta var. Hemen şimdi bir döl kontrolü yapalım. Hepsini şuraya çıkartacağım ben. Şimdi ne yaptık? Burada kaç taneydi? 2, 4, 6, 8, 10, 13 taneden 10 tanesi maşallah dolu. Hadi geç bakalım. Geç evine. Hadi bak 3 tane yumurtayı aldım senin altından. Tamam mı? Onlar dölsüzmüş. Ötekinlerle devam edersin. Hadi bakalım. Geç yat içeri. Haydi. Haydi kızım benim. Uslu kızım. Artık sorumsuz değilsin. Hadi bakalım o 10 tane yumurtadan civciv çıkar, tamam mı? Neyse burayı kapatalım. Bir de başka bir yerde tavuğumuz var. Gurk tavuğumuz şu anda. Bir de oraya bakalım. Burada da bir tane tavuğumuz var. Bakın. Buradaki tavuğumuz da yatıyor. Altında kaç tane yumurta olduğunu tam bilmiyorum ama hemen bir bakalım, inceleyelim. Dölsüz olanları ayıralım.
Evet, alttaki yumurtaları çıkardık. Bu arada arkadaşlar yaz sıcağında en önemli dikkat edilecek şey bitlenme tehlikesidir tavukların. Şöyle yumurtaların üzerine baktığımız zaman hareket eden siyah canlılar görürsek bit var demektir. Hemen toz bit ilaçları ile önlem almak gerekir. Yani hareket eden siyah noktalar da yok gibi. Tamam, bit yok. Dur, hemen şimdi yumurtalarını sana iade edeceğim. İnşallah hepsi döllüdür. Hadi bakalım. Maşallah bu da döllü yumurta. Ne yaptık biz? Buraya kaç tane koymuşuz? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane koymuşuz. Bir tanesi dölsüz çıktı. 10 tanesi döllü. Yani biz Ağustos sıcağında çıkmış olan yumurtaları buzdolabında bekletmiştik. Demek ki uygun koşullarda beklettiğiniz zaman yaz, kış hiç fark etmiyor. Her mevsimde çıkan yumurtalardan civciv çıkma ihtimali oldukça yüksek. Otur hadi. Otur kızım. Bu da çok uslu bir tavuk. Çok da işinin ehli. 4-5 defa falan gurk oldu daha önceden. Çok güzel yumurtadan civciv çıkartır. Çok güzel civcivlerine bakar. Gayet tecrübeli bir tavuk. Bu da herhalde bir 8-10 gün falan olduğunu düşünüyorum. Gurk yatalı. Hadi bakalım, bunu da burada bırakalım. Böylece ne yapmış olduk arkadaşlar? Şöyle bir sonuca vardık. Yaz sıcağında da olsa hiç fark etmez. Yeter ki yumurtayı uygun koşulda bekletin. Yumurta tavuktan çıktıktan sonra eğer ki sıcaklık derecesi 26 derecenin üzerinde bir sıcaklık ise hava sıcaklığı, bunu buzdolabına koyun. Buzdolabına koyun, istediğiniz kadar bekletin. 2 ay bekletebilirsiniz, hiç sorun değil. Ne zaman ki makinenin içerisine koyacaksınız. Ne zaman ki tavuğunuz gurk oldu, gurk altına koyacaksınız. Yumurtayı buzdolabından çıkartırsınız. Şöyle birkaç saat bekletirsiniz. Önce bir nemlenme süreci olacak. Önce nemlenecek, daha sonradan da o nem kuruyacak ve artık böyle kullanılır hale gelecek. Bu birkaç saat sürer. Oda sıcaklığına geldikten sonra yumurtanın sıcaklığı, tavuk altına da makine içerisine de koyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yaz kış hiç fark etmez, yumurtadan civciv çıkar. Bu videomuz bunun kanıtı oldu. Evet, şimdi yumurtalarımızın döl kontrolünü yaptık. Tavuklarımızın altında bıraktığımız kuluçkalık yumurtaların tamamının civcive dönüştüğünü gösterip videomuzu kapatacağız. Sevgili arkadaşlar, aradan 2 hafta daha geçti ve size yaz civcivlerimizi gösterelim istedik. Bakın, burası çamaşır makinamızın içi. Burada zaten 6 tane civciv çıkmıştı. Onlar büyüyorlar. Annesinin nezaretinde. Akşamüstü oldu. Bütün civcivlerimizi şimdi anneleriyle beraber sizlere göstereceğiz.
Burada 6 civcivimiz ve annesi. Buradan karşı tarafa geçelim. Burada kedi kümesimizde de yine tavuğumuz vardı. Civcivlerin sesi gelmeye başladı. Evet. Burada biraz yaramazlık yapmışlar anlaşılan. Bakalım bakalım şöyle burada durumlar ne alemde. Bizim sorumsuz tavuğumuz nihayet gurka yattı ve civciv çıkardı. Burada da 8 tane civcivimiz var. Şimdi birazdan yemlerini, sularını takviye edeceğim ve buradaki düzensizliği gidereceğim. Önce size şöyle minik civcivlerimizi, yaz civcivlerimizi bir gösterelim. Burada sanıyorum 10 tane falan yumurta vardı. 2 yumurtadan civciv çıkmadı. 8 tane toplamda civcivimiz var. Evet. Bunlar da şimdilik böyle dursun. Gidelim diğer civcivlerimizin yanına. Evet, bakın bir de burada tavuğumuz vardı. O da civcivlerini çıkardı. Bakalım şöyle telefon ışığımız yardımı ile bu sevimli miniklere bir bakalım. Annesi, ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Bakın arkadaşlar. Ya sakin ol ama, sakin ol, sakin ol çocuğum, sakin ol. Buradaki civcivlerimize de şöyle bir bakalım. Burada da yanlış hatırlamıyorsam 7 veya 8 tane civciv olsa gerektir. Şöyle bir... Şş, basma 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 annesi, basma çocuklara, basma. Şöyle gelin bakalım. Kaç tane varsınız? 2, 4, 8 tane varmış. Yanlış saymadıysam burada da 8 tane var. Annesi bunların başında nezaret ediyor. Evet, akşamüstü yemleri ve suları bitmiş, bitmek üzere. Onları takviye edeceğiz şimdi. Kapanışımızı bu Blue Australorp civcivimizle, yarkamızla yapalım. Sevgili arkadaşlar, işte gördük. Yaz sıcağında da kuluçkalık yumurtadan civciv çıkabilmekte. Yumurtaların döllülük oranı %70, %75'lere vardı. Döllü yumurtalardan civciv çıkma oranı da yaklaşık %60, %65 civarlarına vardı.
Demek ki yaz mevsiminde de rahatlıkla civciv çıkartılabiliyormuş kuluçkalık yumurtadan. Kuluçkalık yumurtaları doğru yerde, doğru bir şekilde bekletirseniz, muhafaza ederseniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan bu yumurtalardan çıkım elde edebilirsiniz. Ama siz mesela başka bir yerden kuluçkalık yumurta alacaksınız. Kuluçkalık yumurta yol esnasında yaz mevsiminde ister istemez sıcakta taşınacağından dolayı uygunsuz koşullar ve aşırı sallanma, kargocuların yumurtalara haşin davranması gibi bazı nedenlerle yumurtalardan civciv çıkma oranı düşebilir. Ama kendi yumurtalarınızdan veya işte yakınlardaki elden alabileceğiniz yumurtalardan civciv rahatlıkla çıkar. Yeter ki uygun koşullarda bekletilebilsin. Bizim civcivlerimiz de maşallah gayet sağlıklı bir şekilde 3 anne de hemen hemen döllü bütün yumurtalarından civcivlerini çıkarttı. 1-2 fire oldu, çıkamama durumları oldu. Onlar da artık başka zamanlarda da olabilir o tarz fireler. Bunu da gayet normal karşılıyoruz. Evet, maksadımız sizlere bir bilgi vermek, fikir vermek ve halk arasındaki yanlış bir inanışı kırmaktı. Yaz mevsiminde de yumurtalardan civciv çıkar. Bizden size söylemesi, istediğiniz herhangi bir zamanda kuluçka işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir civciv ve kuluçka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hadi sen de salla, sen de salla.